Kıymetli kardeşlerim, beş çeşit gusül vardır. Birincisi farz olan, ikincisi vacip olan, üçüncüsü sünnet olan, dördüncüsü müstehap olan gusül çeşitleri vardır. Farz olan gusülün şartını açıklamıştık, nasıl gusül alacağını. Şimdi farz olan gusüller hangi durumlarda gerekir? Farz olan gusüller kadının hayızdan ve nifastan kesildiğinde gusletmesi farzdır. Meni gelsin veya gelmesin, erkeğin tenasül uzvunun sünnet yeri kadının fercine, tenasül uzvuna girdiği zaman bu zamanda gusül farzdır. Şehvetle meni geldiğinde gusletmesi farzdır. Kişi uyandığında hatırlamamakla birlikte ihtilam olup yattığı yerde veyahut iç çamaşırında meni bulunduğunda, buna karşılık ihtilam olduğunu hatırladığı halde elbisesinde böyle bir iz göremeyen kimsenin ise gusletmesi gerekmez. Kıymetli kardeşlerim, bu saydığımız yerlerde gusletmesi farzdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.